Net görebildiğim uzaklığı şöyle göstereyim hatta. Net görebildiğim şu an net değil. Elim. Bugünlerde herkes benim gözlük modelime laf atmaya başladı. Benim gözlük modelim çok mu eskidi? Yani o gözlük çerçeveni değiştir. Niye ya? Gözlük çerçevem oldukça iyi. Gözlük çerçevemde probleminiz ne? Evet. Çünkü gözlüğü takmayınca burnum bayağı uzuyormuş. Onu fark ettim şu an. Dost abi gözlük modeline bakıp örneğin siyah çerçeveli gözlük deneyebilirsin. Bir şey soracağım. Bugünlerde herkes benim gözlük modelime laf atmaya başladı. Yani o gözlük çerçeveni değiştir. Niye ya? Gözlük çerçevem oldukça iyi. Gözlük çerçevemde probleminiz ne? Arkadaşlar her şeyimde probleminiz var anlıyorum da gözlük çerçevemle ne probleminiz var yani onu çözemiyorum. O çok anlamsız. Benim gözlük modelim çok mu eskidi? Bu gözlük modeli bir zamanlar modaydı. Biz de o zaman buna geçmiştik. Bu gözlük modelleri çok mu eskidi artık? Yeni moda ne? Ben hiç takip etmiyorum. O yüzden merak ediyorum. Benim gözlük modelim gerçekten çok mu eskidi? Cidden mi? Çok demode. Ha cidden mi? Allah Allah. Artık herkes gay gözlüğü takıyor. Dede gözlüğü yuvarlak. Peki güncel moda ne? Güncel moda ne? Bana bir söyleyin güncel modanın ne olduğunu. Bakacağım. Resimlerine bakacağım. Bana bir gözlük modeli söyleyin güncel moda. Moda. Yuvarlak ince gözlük moda şu an. Yuvarlak koca koca gözlükler herhalde. Oğlum. Yuvarlak gözlük. Kalın çerçeve. Oğlum ben çocukken bile kalın çerçeve moda değildi. Vardı. Herkes dalga geçiyordu lan kalın çerçeve giyenlere. Moda nasıl böyle değiştirebiliyor? Kemik çerçeve takmayı düşünüyoruz. Kemik mi deniyor bilmiyorum. Böyle ince belli olmayanlar vardı. Clark Kent gözlüğü. İnce çerçeve yuvarlak. Siyah çerçeve. Kemik çerçeve. Kemik çerçeve. Kemik çerçeve. Bana kemik çerçeve gider mi ya? Kemik çerçeve. Oğlum bunlar gerçekten bunlar moda mı ya? Bunlar nasıl moda oldular lan? Kemik çerçeve nasıl moda oldu? Benim çocukluğumda kemik çerçeveleri dalga geçiyorlardı bunlarla falan. Bunlar nasıl moda oldular? Zaman ne kadar hızlı değişiyor. Şu benimkine benziyor mesela. Johnny Depp, Money Depp takıyormuş baksana ondan dolayı mı? Allah Allah. İlginç yani. Ama bugünlerde tekrardan seri çekme isteği uyandı biliyor musunuz içimden? Serilerden nefret etmiştim. Bugünlerde seri şekilde oyun çekme isteği uyandı tekrardan içimde. Ama o kadar hani çekmeyi istediğim bir oyun yok o yüzden.
Optikçiye gidip denebilir. Bin çeşit var mağaza. Oğlum ben gözlüğümü daha geçen yaz değiştirdim. 3000 TL'ye aldım bu gözlüğü geçen yaz. Şu an ne kadardır düşünmek bile istemiyorum. Benim camlarım çok büyük. Benim numaralarım çok büyük. O yüzden çok pahalıya geliyor. Daha geçen sene şey yaptırdım yani. Daha geçen yaz değiştirdim lan. 2021 yazında değiştirdim yani. 3000 TL. 10. 2 camda 10. Ve Nikon camlar bunlar lütfen. Piyasadaki en kaliteli camlar yani. Ekrana bakmak göz bozar mı? Senin neden bozuldu? Benim neden bozuldu bilmiyorum. Biz fark ettiğimizde benim zaten 3'tü. Benim 1'e 25, 400 aldım 5 ay önce. Yıllardır ekranda benim gram bozulma yok gözümde. Benim şu anda işte kullandığım cam aynı zamanda bütün bu artık işte bilgisayar şeylerine karşı koruyor ekrandan bilmem ne ona buna her şeyinde korumalı zart bilmem ne üstü kaşarlı falan bir şey. Ondan dolayı problem olmuyor. Abi arada gözlüğüm parlıyor. Yani parlar çünkü iki tane kocaman ışık suratıma vuruyor. Bence senin gözlük iyi. Teşekkür ederim. Birinin de gözlüğümü beğenmiş olması güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Ben bu gözlük tipinin bana yakıştığını düşündüm hep çünkü. Sana göz tansiyonu var mı? Bildiğim kadarıyla yok. Optik teknolojisi olmasaydı şu an bir uçurumdan falan aşağıya düşüp cam vermiştin. Muhtemelen. <laughs> Numara artınca fiyat artıyor mu? Benimkiler 0.50 700 TL'ye aldım. Benimki ışık kırıcı bile değil. Numara arttıkça evet fiyat da artıyor. Çünkü inceltme işlemi falan filan devreye giriyor. Bu camlar şöyle kalınlıkta falan geliyorlar. Yani bunu direkt böyle bir hani gözlüğe takıp taşıyabilecek bir çerçeve yok. Veya senin suratı durmaz, böyle düşer durur yani. Bunun bir de inceltme işlemi var. Bu kadar inceltebiliyorlar en fazla. Yuvarlak gözlük sana vesaire asla yakışmaz. Bu gözlük modeli oldukça iyi. Ben de öyle düşünüyorum ya. Seninki esnaf gözlüğü. Nasıl ya? Bunlar çok havalı gözlüklerdi. Ben bunları alırken çok böyle havalı olduğumu hissetmiştim yani ilk taktığımda falan böyle. Yuvarlak gözlük takarsan izlemeyi bırakırım. Holy shit, okey. Güzel bir tehdit oldu bu. 10 numara çok büyük geldi abi ya. Ben en fazla 5 falan oluyor zannediyordum. O da ne ki 10 ne ki de çok daha üstü var. Göz ameliyatı olmayı düşündüm. Benden 90K istediler lens takmak için. Göz ameliyatı olmayı düşünmedim. Çünkü bana söylenen şey şuydu. Yani 10 numara gözü biz sıfırlayamayız dediler. Dünya Göz'de sormuştum onu. 10 numara gözü biz sıfırlayamayız dediler. O yani gözün belli bir tabakası var ve yani onu o ameliyat sonucunda sonuçta o tabakalar deline deline aşağı iniyor ve işte ne bileyim yani 10 tabaka delemeyiz diyorlar mesela. Ne yaparız? Senin gözünü 4'e düşürürüz en fazla. 6 tabaka derdik 4'e düştü. Sonra 4'e düşünce ne oldu? Gene gözlük takmaya devam ediyorsun. Yani 4 numara hala çok büyük. Benim ne gerek var madem öyle.
Onun üstüne ya adam gözlüksüz kör yani. Ben gözlüksüz kör sayılıyorum evet. Bakın görebildiğim, net görebildiğim uzaklığı şöyle göstereyim hatta. Net görebildiğim şu an net değil. Elim şu an net değil, net değil, net değil, net değil. Şu an net. Elim şu an net. Bulanıklaştı. Artık seçemiyorum bile. Netleşti. Şu an net. Gitti. Yani. Senin göze bayağı kaymış. Normalde o kadar yakınken net olmaması lazım. Ah gözlerim ağrıdı bu arada. Bunu yapmak iyi gelmedi. Gerçekten canım yandı. Ah. Bir de netleştirmek için şaşı yapmam gerekiyor tabii ki. Harbiden canım yandı yalnız. Ah. Gözlerim normalde gözükenden daha iriymiş. Gözlerim daha mı büyük daha mı küçük bilmiyorum gözlüğümü çıkardığım zaman. Galiba normalde daha küçükler ama gözlük camından daha büyük görünüyorlar galiba. Normalde aslında gözlüklü halinden çok daha şeyler diye düşünüyorum.
Oha.
Küçükler normalde. Hala artmıyor numaram, hayır durdu. Lisede falan durdu artması. Tam tersi gözlükle daha küçük duruyor öyle mi? İlginç. Gözlüksüz şaşı gibi duruyorsun. Kendim mi yapıyorsun yoksa öyle mi? Kendim yapmıyorum. Ya bilerek bilinçli yaptığım bir şey değil. Ah gözlerim gerçekten çok acıdı bu arada. Niye bu kadar canım yandı bilmiyorum gözlüğü çıkarınca. Herhalde ışıklardan dolayı. Of. Oo. Ne yaptım ki ben ya? Bu kadar da abartılı bir şey yapmadım yani. Alt üstü gözlüğümü çıkardım ve elime odaklandım iki kez yani. Cidden canım yanıyor şu anda. Yumruk yemişim gibi. iki gözüm üzerinde yumruk yemişim gibi. Yani yanma değil bu arada hissettiğim şey. Bayağı yumruk yemişim gibi ağrıyor şu anda. Göz çizdirme öneren doktorlar kendileri gözlük kullanıyor abi. O iş palavra. Bu arada kendileri yapmıyor doktorların. Abi ne küçüğü gözlüksüz Anya Taylor-Joy'a benziyor. <laughs> Peki. Gözlükten taktıktan sonra küçüldü benim gözlerim. Benim gözlerim tam fantezi biri miyop, diğeri hipermetrop artı astigmat, en azından numaraları düşük. İyi. İyi. Ah. Gözü bozuk olmayan birinin gözü bozuk birinin gözünü takınca o kişi gibi gördüğü doğru mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gözlük bana yakışıyor. Bence de gözlük bana yakışıyor. Ben artık kendimi gözlüksüz kabul edemiyorum. Gözlükle iyiyim ben. Gözlüklü iyiyim ben. Gözlüksüz gerçekten çok acayip bir tipe dönüşüyorum. Hiç gerek yok yani. Bir de gözlerin yorulduysa. Gözlerim yoruldu tabii arkadaşlar. Yayının başından beri esniyorum zaten. Fark etmediniz mi? O videoyu çıkarmak için birazcık uykusuz kaldım.
Uyurken <laughs> rüyalarında bulanık mı tabii ki. Rüyalarım her zaman bulanık bu arada. Gözlükle uyuyup uyumamamla alakası yok. Rüyalarım her zaman bulanıktır. Gene de ameliyat olsan çıkarman gerektiğinde duşta falan daha rahat ederdin. O kadar da değil yani. Alışayım artık yani duşmuş gözlüksüz almaya. Sana kıyamam, ağlarım bak ölürüm sana. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gözlük burnu da daha ufak gösteriyor bir de. Bilmiyorum o konuda başarılı olabiliyor mu gözlük ama. Evet, çünkü gözlüğü takmayınca burnum bayağı uzuyormuş, onu fark ettim şu an. Abi çıkarmadık ya, dur bir yumruk daha yeme. <laughs> Ben ilk takmaya başladığım zaman çok önyargılıydım ve kendime hiç yakıştıramıyordum. Ben de öyle. Şu an kendimi gözlüksüz beğenmiyorum. Sanırsam çok güzel. Aynen, benim de öyle. Hiç yakıştıramıyordum. Nefret ediyordum gözlüklü halimden ama şu an gözlüksüz halime katlanamıyorum yani. Gözümü çizdireceğim, korkuyorum. O da mantıklı. Yani korkman da mantıklı. Kişiden kişiye değişiyor biraz. Ben gözlüksüz daha iyiyim bence. Öyle. Bazı insanlar gözlüğe katlanamıyorlar. Bazı insanlar kendilerinin gözlüklü haline katlanamıyorlar. Ben kendimi gözlüklü daha çok beğeniyorum. Gözünüzün kıymetini bilin, sonra çerçevenin kısıtlamasını görünce ağlarsınız demiş bir insan. Bu da bence yayını bitirmek için güzel muhabbet oldu. Evet, ben yayını kapatıyorum arkadaşlar.